Tamam mı? Çek. Çek.
İki. Üç.
Çek. Çek.
Olmadı. Olmadı.
Çek.
Hadi bir daha.
Geldi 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 hadi.
Tamam bırak.
Yavaş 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 yavaş.
Tamam. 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 Cafer. Cafer.
Cafer. Tamam.
Tamam. Kardeşim.
Dikkat.
Cafer korkma, bir şey yok.
Benim bacağımın üstüne çıkar mı?
Var var. Bak tişörtüm var şey.
Aldım. Komutanım. Alayım mı size?
Müdüre.
Seni şunu tutacağım biliyor musun?
Cafer.
Hadi gidelim. Hadi. Hadi son.
Dur, Dur bir dakika.
Dur bir şey diyor. Bekleyin.
Kafasını
Bak lütfen elinizi bırakmayın ha. Söyle. Sessiz.
Sessiz.
Söyle.
Bakın.
He söyle.
Kaç gündür burada hemen bilmem.
He.
Yemek, sigara.
He.
Başka
Hepsi burada gel.
Size yemek.
Tamam.
Hepsi var, hepsi var.
Tamam hepsi var gel.
Hadi hadi geliyorum.
Seni bekliyoruz ya. Hemen. Seni bekliyoruz.
Hadi son Cafer'im hadi.
Öyle mi olalım?
Haydi.
Evet hazır mıyız?
Üstünden ne tutsun?
Hadi arkadaşlar.
Sağlam tut.
Hadi. Tamam mı?
Bacağı sağlam bir taraf değil, bir taraf.
Hazır mıyız?
Şuraya o Onlar tutuyorlar. Hadi.
İki.
Üç.
Yavaş.
Hadi.
Yavaş yavaş.
Gel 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 şu gel.
Seni bırak.
Var mı bir şey? Tamam. Tamam. Komutanım, kafanızı mı vurdunuz?
Var mı
Bir dakika arkadaşlar.
Boyunu falan yapalım komutanım.
Abi yok, çıkartalım.
Sedye gelsin. Açın şurayı arkadaşlar.
Hasan. Hasan.
Sağlık canınızı tamam. Yere bırak, yere bırak. Gelsin buraya.
Ben sana ne dedim? Buradan çıkacağız.
Demir.
Abi.